Şimdi birlikte Pk Xd'ye yeni güncelleme geldi ve ona bakacağız. Ve arkadaşlar buralarda böyle uyan hayvanlar var. Onları falan uyandırıyoruz. Sonra şey izleri var. Böyle yeşil hayvan izleri var. Onlara tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben harita boyunca gezinip uyan hayvan bulmaya çalışıyorum. Ödül veriliyormuş. Böyle her yeri geziyorum. Ve buldum. Şuradan hemen uyandıralım. 5 tane uyandırdım. 22 tane uyandırdığımda bir ödül geliyormuş. Şurada da buldum. Bir domuzcuk. Bütün hayvanlar uykuya dalmış arkadaşlar. Ve bize de bu videoda bunları uyandırmak düşer. <clears throat> Yani bunları bulmak düşer. Haydi bakalım. Yeri göğü arayacağız ve bulacağız. Mesela şurada da bir tane dinozor var. Uykuya dalmış bir dinozor var arkadaşlar. Şurada bir tilki var. Aynen o tilki uyumuyor. <clears throat> Burada şöyle hemen bir şuna bakalım. Neymiş? Ben de güncellemeyi yeni yeni keşfettim. Bir şapka var. Dost yuvası nasıl sadık dostların doğması bir gün sürer. Fakat reklam ve elmasla onları dünyaya daha hızlı getirebilirsin. Bu muydu? Bu muydu ya? Hiç olmasaydı daha iyi olurdu. Ve bu arada şurada bir uyan hayvan mı görüyorum? Yok, uyanmış bir hayvan görüyorum. Biraz sonra bunlar uyuyacak ve biz bunları uyandıracağız arkadaşlar. <clears throat> Bu Pk Xd videosu boyunca böyle gezineceğiz ve unicorn buldum. Yeni yeni petler gelmiş oyuna. Onları da biraz sonra bakacağız neler gelmiş. Burada bir köpecik mi inecik mi öyle bir şey var. Şuradan hemen geçelim. Aha. Burada bir köpek buldum. Burada bir iz de buldum. Hemen tıklayalım. Böyle izler bulduğumuzda arkadaşlar bunları tıklamamız gerekiyor. Yani gerekmiyor da. Ödül kazanmak istiyorsanız tıklayın. Bak burada da bir tane buldum. Ha, bu yapılmış ya, yapmışız. Bunun bakalım arkadaşlar, güncellemede daha keşfetmediğimiz birçok şey var. Yeni petler gelmiş sanırsam, bilmiyorum tabii ki de. Unicorn falan yoktu diye hatırlıyorum. Şimdi haritayı gezmeye devam edelim.
<clears throat> Uçsuz bucaksız her yeri gezeceğiz. Zaten dev gibi bir harita var. Gezip nerede kim var, kim nerede uyuyor <clears throat> bunu öğreneceğiz de biz bu adayı gezdik sayılır. Bu adada son bir tur atıp öbür adaya döneceğim. Bakın burada iz de buldum. Hemen şu izi şey yapalım. Aha burada bir ne var? Bu ne? Köpek balığı. Uyandıralım. 10 tane yaptık. Burada uyumuyor bu. Bu manda da uyumuyor. Şuradan hemen bir tane yarış da var arkadaşlar ama onu gösteremeyeceğim bu Pk Xd videosunda. Şurada bir unicorn var da. Şurada bir iz var. Aa no! Şimşek çakma efekti gelmiş oyuna. Ama çok güzel şeyler gelmiş. Yeni bir sanırsam şöyle bir pet gelmiş. Bu yoktu. Öyle bir pet hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle Legendary falan olur. Ya da ödülle verilen bir pet olur. Şimdi bakıyorum uyan hayvan falan. Şuralarda hayvanlar vardı. Şurada iz buldum. Her yerde iz var bakalım. Şimdi iz bulalım bir güzelce. Tamam hayvanlar hala duruyor da. <clears throat> Biz bu haritaya baktık. En iyisi öbür haritaya gidelim. Yani harita dediğim arkadaşlar öbür adaya geçelim. Bakalım her yere dikkatli bakmak gerekiyor. İz falan oluyor. Şurada bir iz mi gördüm? Yok değilmiş. Yokmuş iz. Her yerde olabiliyor. Yerlerde olabiliyor. Duvarlarda olabiliyor. Her yerde olabiliyor arkadaşlar. Mesela burada uyan bir hayvan buldum. Bunu uyandırıyorum arkadaşlar. <clears throat> Böyle her yerde uyandırılacak hayvanlar var arkadaşlar. Hem uyandırılacak hem pati izleri falan var. Bunları bulduğumuzda şey yapıyoruz. Kendi evimin yanından geçtim. Bakalım bulabilecek miyiz şuralardan? Arkadaşlar.
Газ. Dedim да слагам да прави.
Arkadaşlar şimdi bakacağız.
Kuleye bak.
Video çekiyorum.
Şuradan arkadaşlar bir tane at buldum. Aha, bunu da uyandırdım. Son 10 tane hayvan bulduğumuzda bitiyor. Son 10 tane hayvan bulduğumuzda bitiyor ve birkaç tane pati izi bulmamız gerekiyor. Birkaç pati izi bulduktan sonra kurtulmuş olacağız. Bakalım, benim şarjım 30 olmuş arkadaşlar. Anne oda değiştireyim mi? Arkadaşlar şimdi bakacağız. Bakalım. Daha nerelerde hayvanlar kalmış? Bakalım. Şurada bir hayvan var ama uyanmış. Ama biz neden bu adaya geldik? Evlerin oraya gidelim. Burada uyan hayvanlar olabilir ve burada bir şey gördüm ve uyuyor. Her böyle bir şey gördüğünde yanınıza gidin. Uyuyor uyumuyor. Yani değerlendirin. Son 9 tane bulduğumuzda pati gerekiyor bize. Patilerde sanırsam büyük bir ödül bekliyor. Çok küçük bir ödül de olabilir arkadaşlar. Bir eşya falan. Bunlar da olabilir de. Bakalım belki örümcek evi falan gelir. Bilmiyorum tabii ki de ne geleceğini ama buralarda bir iz bulmamız gerekiyor. Bizim iz bulmamız gerekiyor aslında. İze daha nadir rastlanılıyor arkadaşlar. Bu yüzden yani daha kısa sürede şey yapabiliriz. Şuradan yani nereye gitsek bilemiyorum. Orada bir şey mi gördüm? Yok. Değilmiş. Yani boş boş haritayı geziniyoruz. Bir buraya gidiyoruz, bir buraya gidiyoruz. Ama arkadaşlar yani iyice haritayı ezberlemiş oluyoruz zaten. Buradan bakalım ne yazıyor burada. Şuraya en iyi. Bakalım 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 bakalım. <clears throat> Arkadaşlar şuradan hemen geçeceğim de. Hiçbir hayvan yok şu an kaldırılacak. Şuradan evlerin oraya gidelim. Buralarda arayalım. Orada bir rakun var ama uyanmış. Şuradan yani arkadaşlar bakalım. Yani nerede olabilir bilmiyorum.
Ne? Şurada bir şey var. Evet, uyuyor. Şimdi arkadaşlar bunu kaldıracağız. Kaç tane kalmış oluyor? 8 mi? Aynen 8 tane kalmış oluyor arkadaşlar. 8 tane kalmış oluyor. Burada da yok. Arkadaşlar nereden buluruz bilmiyorum. <clears throat> Bu arada yorum yazmayı unutmayın da. Biz nereden bulacağız bunları ya? Arkadaşlar her yeri arıyoruz arıyoruz bitmiyor. Yani nerede bulabiliriz arkadaşlar? Şimdi bütün haritayı gezeceğiz. Şimdi pati de bulmaya uğraşacağız. Bulunmuş pati, bulmuş pati. Videoda bulmuştuk aslında onu da. Bir pati çıksın karşımıza be. Arkadaşlar bir hayvan da yok, bir pati de yok. Bakalım şu evlerin yanına tekrar gidelim, dolaşalım bakalım. <clears throat> Bakalım şu ne, şu ne, uyuyor. Yes yes, bulduk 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 bulduk. Arkadaşlar bu videoda yapacağız bayağı bir. Yani bunları yapacağız. Yani bu videoda arkadaşlar <clears throat> şey bulacağız. Komple yeni güncelleme ile alakalı şeyleri yapacağız. Burada bir şey yok. Şunu hayvan zannettim. Bakalım bakalım. <clears throat> O da değil. Nereden hayvan bulabiliriz? <clears throat> Hayvan değil de yani iz de bulmamız gerekiyor bizim. Zor. Yani arkadaşlar zor da. Bulmak zor aslında da. Yani hiçbir yerde yok ya. Nasıl bulacağız biz arkadaşlar bunları? Yok yok yok. Şurada olabilir mi arkadaşlar? Şurada yok. Burada da yok. Ya nerede bu hayvanlar ya? Hayvan bulmamız gerekiyor. <clears throat> Ama uyuyan bulmamız gerekiyor. Uyandırmamız gerekiyor da hiç hayvan kalmadı ki.
Bakıyorum, yok. Ya yok ya arkadaşlar, bu nedir ya? Arkadaşlar 37 abone olmuşuz. Videomuz 1000 görüntüleme olmuş. Teşekkürler. Bu arada Tim Bey'in yeni halini beğendiniz mi? Ona gözlük de alacağız. Bir tane yeşil, bir tane. O gözlüğü de göstereyim. Tim Bey'in nasıl olacağını göstereyim. Şöyle Tim Bey'i böyle düşünün. Aga yakışmamış mı? Yorumlara yazın, yakışmamış mı? Yakışmış mı? En çok oy alan şeyi yapacağım. Bakalım. Bakalım yorumlarda en çok ne yazacaksınız? Tam bir hafta boyunca süreniz var arkadaşlar. Bakalım ne yazacaksınız? Bakalım sizce bunu alayım mı? Yani bu gözlüğü alayım mı? Yoksa böyle kalsın mı Tim Bey şöyle? Ya da böyle. Böyle olmaz da. Bu olmaz da böyle kalsın mı? Böyle bence yakışmıyor. Ya bu ya bu arkadaşlar. Ya da bu. Hangisi? Bu yeşil mi? Turuncu mu? Bakalım yorumlarda belirtin arkadaşlar. En çok seçileni yapacağım. Belki bu şapkayı da alabiliriz. Bu şapkayı alayım mı almayayım mı? Söyleyin. Şu an yani bence bu şapka iyi. Bu şapkayı almayacağız. Tamam arkadaşlar ama siz hangi gözlüğü alacağımı söyleyin. Yeşil, turuncu belirtmeyi unutmayın. Bence bu yakışıyor. Ama bence de bu da yakışıyor. İkisi de aynı havayı veriyor ama sizlerin seçimlerinize göre yapacağım bunu. Şu an böyle duruyor Tim Bey ama değiştirmek gerekiyor tabii ki de. Bakalım belirtilerinize göre bir hafta boyuncaki 7 gün boyuncaki belirtilerinize göre arkadaşlar yapacağım bunu. Bir de yarın 1.1B görüntüleme olmuş. Tabii ki de bu da videoyu yaparsın zaten 10.000 1 milyon çıkabilir yani. Ya nerede be kardeşim, bir bulamadık şunu ya. Sen misin? Yok, senin ismin var.
Biz ne yapıyorduk az önce? He, soruyorduk sizlere. Hangi şapkayı yapalım diye. Bu arada yorumlarda şunu da belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme ne olayım arkadaşlar? Bir hafta sonra diğer Pk Xd videosu gelecek de. <clears throat> O yüzden diyorum. Bir hafta sonra nasıl bir kostümüm olsun? Yeni gelen şeyleri deneyebiliriz aslında. Mesela ben size soracağım şimdi. Siz de yorumlarda cevaplarını verin. Bakalım yeni bir üst gelmiş mi? O zaman şöyle ben size bir şey yapayım. Buradan şöyle pantolonu ne seçelim? Arkadaşlar bu arada en çok yazılanı şey yapacağım. Haberiniz olsun. En çok isteneni yapacağım. Yeni şeylere de bakabiliriz yani. Yeni gelebilecek şeylere. Neymiş bu? Aa durun. Yeni kıyafetler falan gelmiş olması gerekiyor. Dur, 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 dur. Şu meydan okumalara gidelim bir. Ha, onu 80 gün sonra yapabiliyoruz. Neyse. Şunu da boş ver. Kıyafeti de şuna döndür. Pantolonu da buna döndür. Şapkayı da buna döndür. Sonra böyle başka bir şey yapmamıza gerek yok. Saçımız böyle kalsın. Bakalım uyan hayvanlar birikmiş mi? Hadi bulalım artık ya. <clears throat> Bence bulma vakti geldi artık. Şöyle bakıyorum da uzun zamandır bir bulamadık. Yolları gezelim bakalım, iz falan da çıkabilir. Şimdi biz buraya ışınlanalım. Buradan <clears throat> da ne yapabiliriz de Pet Shop'a bir gidelim bakalım ne olmuş Pet Shop'ta, neler dönüyor. Arkadaşlar şöyle bir kostümün gelmesi gerekiyor da. Biraz yani birkaç gün sonra gelir bence, çünkü şey ya.
Ne denir ona? Ha, güncelleme yeni geldi ya. Dur bakalım yeni bir petbot gelmiş mi? Arkadaşlar bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne, bu ne, kaç? Bu ne? Megadost ücretsiz bir Megadost yuvası bu ne? Bu da Megadost yuvası ama arkadaşlar bence buna değer. 6 gün sonraki, aman 7 gün sonraki Pk Xd videomuzda bunu yaparız arkadaşlar. Şimdi dur şuradan petlere bakalım. Biraz sonra videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Son kez bir haritayı turlayıp. Ta bu ne? Ha, timsah şeysi. Arkadaşlar ben şu anda hiç yeni gelmiş bir pet göremedim ya. Yeni gelmiş bir pet yok. Şuradan gelmiş olması gerekmiyor mu ya? Bebek çocuk, genç bebek çocuk. Allah Allah. Çıkalım şuradan arkadaşlar. Ama bunu da yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bunu yapacağız. Ve petbot kazanacağız. Bu petbot zaten bir günde falan açılıyor. Bir günde açıldığı için videonun zamanına bağlı olan bir şey olacak. Video zamanına bağlı olacak videoyu ne zaman çektiğimizde. Yani arkadaşlar şu da içsin suyunu. Hoşça kalın diyeceğim. Yani bu video pek uzun olmasın. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, bay bay.